Bak görüyorsun değil mi? Ticari taksi. Yürü lan tabela.
Kardeş.
Tabelaya sür lan.
Gitmiyorum.
Sür lan tabelaya.
Çalışmıyorum.
Çalışmıyormuş bak, biz araca biniyoruz. Böyle çakallık yapıyorlar. Göster yüzünü. Niye gitmiyorsun? Niye gitmiyorsun oğlum?
Çalışmıyorum, çalışmıyorum.
Ha? O zaman niye durdun? Trafik var diye gitmiyorsun ha?
Abi seçmiyorum bak.
Müşteri mi seçiyorsun? Oğlum eşek gibi dayak atıyorsun.
Ben çalışmıyorum.
Sür lan arabayı. Sür tabela.
Çalışmıyorum ben. Beni öldürsen de çalışmıyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Çalışmıyormuş.
Araba bitti sonuna bir şey.
Ha böyle çakallar var işte memlekette. Sen eşek oğlum büyük lan. Ha bak.
Tamam hadi.
Seni var ya delik deşik ederim.
Abi hadi tamam.
Lavuk.
Tamam hadi.
Bekle lan. Şakal. Bekle lan.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.